Merhabalar, bugün sizler için kadayıf dolması yapıyorum. Önce şerbetimizi hazırlayalım. üç su bardağı su, üç su bardağı şeker, birkaç damla limon ve vanilya. Şerbetimizi kaynatıp soğuması için kenara bırakıyoruz. Kadayıf dolmamız için üç yüz gram tel kadayıf, bir su bardağı da ceviz kullanacağız. Cevizlerimiz iri iri olursa daha güzel olur. Kadayıfımızı tezgaha yayıp cevizlerimizi koyduktan sonra sıkı sıkı sarıyoruz. Kadayıf dolmalarımızı hazırladıktan sonra üç adet yumurta ve bir bardak sütle hazırladığımız sosa batırıp kenara alıyoruz. Dolmalarımız kızarmaya hazır. Derin bir tencere içine bol yağ kızdırıyoruz ve dolmalarımızı yavaşça içine salıyoruz. Çevirerek güzelce kızartıyoruz. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde kızardı. Çıtır çıtır oldu. Son olarak soğumuş olan şerbetimizin içine atıyoruz. Biraz bekletip servis yapıyoruz. Afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.